Başıma ne gelirse gelsin. Gerek ağlarım, gerek sızlarım ama bu dişi sıkar ancak senin dergahına gelir. Mücrim de olsam, günahkar da olsam ağyarın ocağından ateş almayacağım. Yalnız senin ateşinde yanacağım ya Rab. Yanar belki içim ama sende yanacağım. Bahtına düştüm dediğin anda bütün kainatın sırrı kapıları sana açılacak. Ama seni başka kapıda ağlarken görse elin boş kalacak. Bakın Allah bizi başka kapıda gördüğünde o kapıda yüzümüze kapanıyor ya. Vallahi billahi yine merhametinden. O kapı bize açılsa biz sahteleri seveceğiz. Gerçek kapıya gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz. Ne ilginç olay değil mi? El cezayü min cinsil amel. Ceza amelin cinsinden. Başka kapıya gittiğimde o kapıyla tokatlıyor ya beni. Bu Allah'ın merhametinden. Niye biliyor musun? Sahte kapılarda oyalanma, gerçek kapıyı bul. Bir, acizini anlayacaksın, zaafını anlayacaksın. İki, hangi kapıyı çalacağını bileceksin. Biz çoğu zaman ağlamayı bilmiyoruz. Bir de ağlamayı bilsek ümmet de bu halinden kurtulacak. Ümmet bu haldeyse yine biz acizliğimizle o dergahın kapısında ağlayamadığımızda.